Evet arkadaşlar, Ercan Üretim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlere hayvancılığa başlarken nelere dikkat etmeliyiz, neleri bilmeliyiz? Yeni başlayanlar için bir bilgi amaçlı çekmek istedim. Kaba taslak, öyle detaylı bilgi olmayacak ama gayet de güzel bilgiler vermeye çalışacağım sizler için. Umarım faydası olur. Dikkatlice dinlemenizi öneririm arkadaşlar. Çok lafı uzatmadan konuya geçeyim arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar bu işe başlamadan önce güzel bir yeriniz olmak zorunda arkadaşlar. Nasıl diyeyim, böyle kapalı, hayvanların barınabileceği, hem yiyebileceği, hem şurada suluk var pek belli olmuyor ama suyunu içebileceği bir yer olması lazım arkadaşlar. Hayvanları kısaca yerini ayarlayacaksınız. Öncelikle yapmanız gereken şey bu işe başlamadan önce yerini ayarlayacaksınız. Ondan sonra bir maliyet yönetimi, nasıl desem, maliyete bakarsak yem arkadaşlar. Bu hayvanların beslenmesini sağlamanız lazım arkadaşlar. Ya merada otlatacaksınız, bir işçiliğini yapıp ya çoban tutacaksınız ya da kendiniz yapacaksınız. Bu hayvanları güzelce besleyeceksiniz ya da kendiniz ekip biçeceksiniz. Öyle şekilde yemini temin edeceksiniz ya da hazır alacaksınız paranız varsa. Uygunu alabilirseniz de çok iyi olur. Bunları güzelce temin etmeniz lazım. Birincisi neydi? Yerini temin etmek. İkincisi neydi? Yemişini halletmek arkadaşlar. Diğerini yaptınız diyelim. Yemişini de hallettiniz. Karar verdiniz ya otlatacaksınız. Yaşadığınız bölgedeki artık iklim koşul-, koşulları nasıldır bilmiyorum. Ona karar verirsiniz. Bir de ç-, çevrenize bakarak ona göre hareket edersiniz arkadaşlar. Bu işleri hallettik sonra arkadaşlar hiç tecrübeniz yoksa bu işte tecrübe edinmeniz şart arkadaşlar. Nasıl şart? Çünkü bir işe bilmeden atlarsanız bu hay-, canlı hayvan işi biraz riskli arkadaşlar. Şimdi ben bu hayvana bakmasını bilmesem bu hayvan gelişmez. Ne olur? Hasta olur. Hastalığını tedavi etmesem ne olur? Ölür. Veyahut da gelişmez. Bu da bana zarar ettirir arkadaşlar. Yeminin ayarını vermesem, bilmesem ne yedireceğim, ne içireceğim onu bilmesem bu hayvan ölür veya gelişmez. Yine zarar ettirir. Yani öncelikle tecrübe de kazanmanız şart arkadaşlar. Daha önce hiç yapmadıysanız yapan birilerinin yanına gidin, sorun, soruşturun. İşte uygun koşulları sağlayabiliyor musunuz? Eğer ki cidden bunun şeyini, riskini alabiliyorsanız, yani bu cefayı çekecekseniz başlayın arkadaşlar. Bunu dediğim şeyleri sağlarsanız Bu hayvancılığı yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani ben şimdi gözünüzü de korkutmak istemiyorum. Bu hayvan işi riskli bir iş. Yani öyle kolay bir iş değil dışarıdan gözüktüğü gibi. Tamam, bilen insana kolay geliyor. İşte belli zamanda yemini veriyor, belli zamanda hastalığı neyse, çünkü tecrübesi olduğu için tedavi edebiliyor. Ama bilmeyen bir insan için direkt atlarsa bilmeden bu işe hevesle, işte bu işte para varmış deyip de atlarsa, bilmeden yaparsa bir işi, o iş onun için sıkıntılar doğurabilir arkadaşlar. Ne bileyim hayvanlar telef olur. İşte ne bileyim satışta alışta ne bileyim bakarken zarar eder, geliştiremez, ne bileyim üretecekse üretemez. Onun için söylüyorum arkadaşlar. Yani dediğim gibi başlamadan önce yerini ayarlayacaksınız. Yem işini halledeceksiniz, hayvanların beslenme işini. Ve tecrübe kazanmış olacaksınız arkadaşlar. Yani bilgi sahibi olmazsanız bu hayvanlar hakkında bilginiz yoksa, nasıl yapılacağını, nasıl edileceğini bilemiyorsanız zarar edersiniz arkadaşlar. Başlamadan önce bunları iyice bir araştırın, soruşturun, yine yorum da yapın. Ben bilgilerim dahilinde elimden geldiği kadar yardımcı olurum. Şimdi bana demeyin yani ben de çok dört dörtlük bilen bir insan değilim. Tamam, geçmişte atalarımız, dedelerimiz yapıyordu. Ufaklıkta da tecrübem vardı az çok ama ben şurada son bir buçuk iki yıldır bu işi düzenli olarak yapıyorum ve severek yapıyorum. Yalan yok, parası da var, güzel, hoşuma gidiyor. Onun için yapıyorum yani. Ama öncelikle bir de bu işe başlamadan önce sırf para için de yapmayın arkadaşlar. Biraz sevin yani. Zevkle yapın yaparken. Çünkü ben ne yapıyorum mesela, gündüz işte çalışıyorum. Akşam geliyorum koşa koşa, yani severek geliyorum yani. Direkt yaptığım ilk işine üstümü değiştikten sonra yemeğimi bile, yemeğimi bile yemeden ya bu hayvanları otlatmaya götürüyorum ya da geliyorum içeride işte yem verilecekse yemini veriyorum arkadaşlar. Çünkü ben bunu yapmazsam bu iş bana para da kazandırmaz, kar da ettirmez. O yüzden emek vereceksiniz arkadaşlar bu işe. Bunun da bilincinde olun. Nasıl emek vereceksiniz? Bu canlı hayvan arkadaşlar. Bu senin cenazen varmış. Tatile gidecekmişsin. Onlar bu hayvanın umurunda olmaz arkadaşlar. Siz ne yapacaksınız? Bu hayvan size çünkü muhtaç. Bu hayvanı besliyorsanız, bu hayvan hastaysa tedavi edeceksiniz. Ne bileyim, açsa karnını doyuracaksınız. Yerine her şeyini temin edeceksiniz. Yani bu hayvanı yaşatacaksınız arkadaşlar. Siz bu hayvanı yaşatırsanız, geliştirirseniz, beslerseniz, büyütürseniz bu hayvan da size hakkınızı hakkınızı fazlasıyla verir arkadaşlar. Yani bundan şüpheniz olmasın. Yani yeni başlayacak olanlara tavsiyelerim de şunlar. Cidden gözünüz kesiyorsa, cidden severek yapacaksanız bu işi öyle başlayın arkadaşlar. Eğer ki bu işi yapamayacaksanız, ne bileyim hevesle atlayacaksanız yapmayın arkadaşlar. Daha önceki videolarımda da dedim aynı şeyleri birkaç defa. Yani bu işe emeğinizi verin.
Gerçekten gözünüz kesiyorsa, uygun koşullar sağlayacaksanız öyle yapın arkadaşlar. Yoksa cidden öyle bodoslama atlanıp da yapılacak bir iş değil arkadaşlar bu. Eğer ki yine merak ettiğiniz bir şey varsa, sormak istediğiniz bir şey varsa, işte bunun işte kar nasıl, zarar nasıl, işte maliyeti nasıl, ben bunu daha önceki videolarda da şey yaptım, söyledim, paylaştım. İzlerseniz öğrenirsiniz. Tabi aradığınız sorular orada yanıt bulamıyorsanız da bana sorun, mesaj atın, ne bileyim yorum yapın. Ben elimden geldiği kadar düzgün bir şekilde bilgilerim dahilinde size cevap vermeye çalışırım arkadaşlar. Yani söyleyeceklerim bu kadardı genel olarak. Düzgün bir yönetimle bu iş yapılabilir arkadaşlar. Az bir tecrübeniz olursa, gerçekten de severek yapacaksanız bu işi, emin olun size kazandırır. İnşallah izleyenlere de bu videonun faydası olmuştur. İzlediğiniz için de teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.